Hey, feel I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Feel I'm in the mood for a change up. I leave the city and return with my change up. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just.
Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlere erkek uzun saç için en iyi model olan plaj saçını nasıl elde ederiz onu göstereceğim. Plaj saçından kastım arkadaşlar böyle dağınık ama bir o kadar da güzel, gayet şık ve modern görünümlü saç. Bu saçı nasıl elde edeceğiz onu göstermek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar böyle bir spreyin içerisine ılık suyu dolduruyoruz ve içerisine tuz ekliyoruz. Tuz ekledikten sonra karıştırıyoruz. Ve karıştırıp bunu saçımıza uyguluyoruz arkadaşlar. Evet, yeterince nemlendi saçım. Daha sonrasında tabii ki de saç kurutma makinesini kullanıp saçımızın nemini biraz alıyoruz. Saçımın nemini de aldım gördüğünüz gibi. Ve saçımızın nemini aldıktan sonra tabii ki wax kullanıyoruz. Wax olarak arkadaşlar ben bu Osis'in wax'ını kullanıyorum. Buradan çok fazla değil, şöyle bir parmak kadar alıyoruz arkadaşlar. Elimizde iyice dağıtıp saçımıza sürüyoruz. Ama saçımızı sürerken arkadaşlar en önemli nokta saçımızın ön kısmının böyle kalkık durumda olması. O yüzden ön kısmına çok daha fazla uyguluyoruz. Ve daha sonra da saçımızın uçlarına uyguluyoruz bu şekilde. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar, yaklaşık iki dakika içerisinde böyle bir görünüme kavuşabiliyoruz bu uyguladığım yöntem sayesinde. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. Herkese iyi günler.